Quanta Akademi'deyiz. AYT konu anlatımlarına dalga mekaniği, su dalgalarında girişim konusu ile devam ediyoruz. Quanta Akademi'ye abone olarak konuları düzenli takip edebilirsiniz. Su dalgalarında girişim, su yüzeyinde, deniz yüzeyinde herhangi bir kaynak tarafından oluşturulan dalgaların birbiri içinden geçerken oluşturduğu görüntüsüdür. Girişim olayı bütün dalgalar için geçerlidir. Dalgaların birbirlerini kuvvetlendirmesi ve söndürmesi olayıdır. Ve ışıkta girişimi anlamak adına referans oluşturduğu için dalga mekaniğinin en önemli konusudur. Işığın dalga modelini en iyi açıklayan konudur. Bu nedenle derinliği sabit bir dalga leğeninde tamamen özdeş, aynı fazlı yani aynı anda çalışan iki kaynak tarafından üretilen dalgaların birbiri içinden geçişi incelenerek, su dalgalarındaki simetrik ve mükemmel girişimi inceleyerek ışıkta girişimle ilgili fikir sahibi olabiliyoruz. O halde derinliği sabit bir dalga leğeninde üstten görünümü şekildeki gibi olan K1 ve K2 aynı fazlı yani aynı anda çalışan iki kaynak tarafından üretilen sabit periyotlu birbirine eşit periyotlu su dalgalarının üst üste birbiri içinden geçişinin anlık görünümü şekildeki gibi olsun. TYT fizik konularında yay dalgaları ve su dalgaları üzerinde girişime basit bir giriş yapmıştım. Hatırlayın, neydi girişim? İki ya da daha fazla sayıda dalganın birbiri içinden geçerken anlık olarak birbirlerini güçlendirip söndürmesi olayıydı. Ve dalgalar birbirlerine hiçbir şey yapmadan birbirleri içerisinden geçiyorlardı. Birbirlerini anlık kuvvetlendirip söndürüyorlardı. Ve dalga leğeni üzerine ışık düşürüldüğünde tepeler birbirlerini kuvvetlendirdiğinde hatırlayın ince kenarlı mercek gibi davranıyordu ve altı aydınlık. Çukurlar birbirlerini kuvvetlendirdiğinde kalın kenarlı mercek gibi davranıyordu. Karanlık gözüküyordu. Tepe çukur birbirlerini sönümleyip yarı karanlık bölgeleri veriyordu. O halde derinliği sabit bir dalga leğeninde bir girişim deneyi inceleyelim. K1 ve K2 iki tane noktasal kaynağımız olsun. Bu kaynakların periyotları birbirine eşit, frekansları birbirine eşit, aynı anda çalışıyorlar. Yani aralarında faz farkı yok. Su dalga leğeni sabit derinlikte, yani hız sabit. Dolayısıyla dalga boyu da sabit. O halde periyodik çalışan iki dalga kaynağı K1 ve K2'den oluşan dalgalar birbirlerini kuvvetlendirip söndürecekler. Karanlık bir ortamda su dalga leğeninin üstten görünümü şekildeki gibi üstten ışık düşürüldüğünde tepeler ince kenarlı mercek gibi davranıyordu. Altları aydınlık görünüyordu. Çukurlar kalın kenarlı mercek gibi davranıyordu. Altları karanlık görünüyordu. Tepe ve çukur birbirlerini söndürdüğü için yarı karanlık bölgeler elde ediliyordu. O halde A noktasını inceleyelim. A noktası K1'den tepe, K2'den de tepe alacağı için çift tepedir. Maksimum genlikte titreşir ve aydınlık bir noktadır. B noktası K1'den çukur, K2'den de çukur aldığı için yine maksimum genlikte titreşir ancak karanlık görünür. A noktası da B noktası da maksimum genlikte titreşen noktalar olduğu için katar çizgisine katar noktalarıdır denilebilir. Not alalım. A noktasına baktık. K1 kaynağından tepe aldı. K2 kaynağından da tepe aldı. Demek ki A noktası Çift tepe noktasıdır. Bu arada üretilen dalgaların genliği de birbirine eşit ve A kadarsa A noktasının genliği 2A kadardır. Yani çift tepedir. Maksimum genlikte titreşir. Gözümüze aydınlık görünür ve A noktası katar noktasıdır denilebilir. Çift tepeden katar noktasıdır. B noktasına bakıyorum. B noktası K1 kaynağından da çukur, K2 kaynağından da çukur aldığı için birbirlerini tersten kuvvetlendirip çift çukur noktasını oluşturmuştur. Çift çukur. Yine maksimum genlikte titreşiyor. Unutmayın, maksimum genlikte titreşen bütün noktalar katar noktalarıdır. Ancak üzerine ışık düştüğünde kalın kenarlı mercek gibi davrandığı için karanlık gözüken noktalardır. Peki C noktasına bakalım. C noktası K1'den çukur, K2'den tepe aldığı için sönüm noktasıdır. Herhangi bir genliği yoktur. Genlikler birbirine eşit olduğu için birbirlerini söndürdüler. Dolayısıyla minimum genlikte titreşen bir noktadır. Ne aydınlıktır ne karanlıktır. Yani yarı karanlık bir noktadır ya da yarı aydınlık bir noktadır. Sönüm noktasıdır, hareketsiz bir noktadır ve düğüm çizgisi üzerinde bir noktadır. Yani düğüm noktasıdır denilebilir. Tekrar ettim, A noktasına bakalım. Tepe ve tepe birbirlerini kuvvetlendirdiği için tepe artı tepe çift tepe noktası oldu. Genliği A kadar olsun, genliği A kadar olsun. Genliği 2A kadar olan anlık görünümü bir dalga tepesi elde ettik. Genişliği X ve X kadarsa genişliği yine X kadar oldu. B noktasına bakalım. Çift çukur noktasıdır. K1 kaynağından da çukur aldı. K2 kaynağından da çukur aldı. Demek ki genliği 2A kadar olan, denge konumuna olan uzaklığı eksi 2A kadar olan da diyebilirsiniz isterseniz. Yani maksimum genlikte titreşti ancak denge noktasından maksimum uzaklıkta aşağıda durdu. 2A kadardır, kalın kenarlı mercek gibi davrandığı için karanlık gözükür gözümüze. Maksimum genlikte titreşen çift tepe ve çift çukur noktaları unutmayın, katar çizgileridir. Minimum genlikte titreşen sönüm noktaları da düğüm noktalarıdır. O halde A noktası bir katar noktasıdır. Maksimum genlikte titreşti. B noktası bir katar noktasıdır. Maksimum genlikte titreşti. Çift çukur, çift tepe gördüğünüz gibi. C noktası bir düğüm noktasıdır ve minimum genlikte titreşti. Yarı karanlıktır ve bir düğüm noktasıdır diyebilirsiniz. İsterseniz başka noktalar seçelim. Örneğin D noktası şekildeki gibi olsun. K1'den de tepe, K2'den de tepe aldığı için çift tepe noktasıdır. Maksimum genlikte titreşir, bir katar noktasıdır. Aynı şekilde örneğin şekildeki nokta F noktası K1'den de çukur, K2'den de çukur aldığı için çift çukur noktasıdır. Maksimum genlikte titreşir. Kalın kenarlı mercek gibi davrandığı için gözümüze karanlık gözükür. Ancak yine bir katar noktasıdır. Dikkat edin, katar noktası, katar noktası, katar noktası. Yani buraların tamamı katar noktasıdır ve bu noktalar birleştirildiğinde bir doğru halinde bir çizgi varmış gibi düşünülebilir. K1 ve K2 simetrik olarak ikiye böler. Bütün desen simetrik olduğu için K1 ve K2 aynı anda çalıştığı için Bu çizgi var olduğu düşünülen bu çizgi merkezi katar çizgisidir ve merkezi katar çizgisi üzerindeki bütün noktalar katar noktalarıdır. Düğüm noktası bulalım. Örneğin C noktası bir düğüm noktasıydı. Şekilde gördüğümüz nokta bir düğüm noktasıdır. K1'den tepe, K2'den çukur almıştır. Sönümlüdür ve gözümüze yarı karanlık gözükür, bir düğüm noktasıdır. Aynı şekilde şekildeki nokta yine bir düğüm noktasıdır. Yani düğüm noktalarını bu şekilde artırabiliriz. Düğüm noktalarını birazdan ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Birleştiğinde hiperbol çizgileri elde edilir. Hiperbol çizgilerinin hiperbol kollarına olan uzaklıkları farkı sabittir. Birazdan yine bahsedeceğim. Yine düğüm noktasıdır ve simetrik olarak sağda ve merkez doğrultusunun sağında ve solunda düğüm çizgileri de oluşur. Düğüm çizgileri aslında gerçekten yoktur. Düğüm noktaları birleştirilerek elde edilen çizgilerdir. Bahsettiğim gibi katar noktaları ve düğüm noktaları birleştirildiğinde aslında var olmayan ancak çizim kolaylığı ve çözüm kolaylığı açısından birleştirilmiş çizgilerdir. Merkez doğrusu gördüğümüz gibi K1 ve K2'yi iki eşit parçaya böler, simetrik iki eşit parçaya böler. K1 ve K2 başlangıçta tepe oluşturduğunu düşünürseniz merkez doğrusu üzerinde bütün noktalar katar noktalarıdır. K1 ve K2 aynı anda çukur ürettiğinde de aynı şekilde merkez doğrusu üzerinde katar çizgisi oluşur. K1 tepe, K2 çukur aynı anda ürettiğinde bu duruma zıt faz diyeceğiz. Bunu sonra konuşacağız. Şimdilik K1 ve K2 aynı anda tepe ve aynı anda çukur üretiyorsa merkez doğrusu bir katar çizgisidir diyebiliriz. Merkez doğrusunun iki yanında düğüm çizgileri ve katar çizgileri şekildeki gibidir. Gördüğünüz gibi birinci düğüm çizgisi, ikinci düğüm çizgisi, üçüncü düğüm çizgisi. Aynı şekilde merkez doğrusunun sol yarısında birinci düğüm çizgisi, ikinci düğüm çizgisi, üçüncü düğüm çizgisi şekildeki gibidir. Katar çizgileri de düğüm çizgilerinden sonra gelir. Merkez doğrusu sıfırıncı katar gibi de düşünülebilir. Birinci katar birinci düğümden sonra gelir. Bunu da unutmayın. Birinci katar, ikinci katar, üçüncü katar diye devam edecek. Aynı şekilde birinci dalga katarı, ikinci dalga katarı ve üçüncü dalga katarı. Bunlar dediğim gibi hiperbol çizgileridir. Hiperbol için şöyle bir kural vardır. Hiperbol üzerinde seçilen bütün noktaların kaynaklara olan uzaklıkları farkı hep birbirine eşittir. Yani PK1 eksi PK2 uzaklıkları farkı, buraya örneğin D noktası diyelim, DK1 eksi DK2 uzaklık farkına eşittir. BK1 eksi BK2 uzaklık farkına eşittir. Birinci düğüm çizgisi üzerinde seçilen bütün noktaların yol farkları hiperbolün özel bir durumu, hiperbol kollarına olan uzaklıkları farkı birbirine eşittir. Peki bu değeri nasıl formülize ederiz? Birazdan ispatlayacağım. Hiperbol kollarının kaynaklara olan uzaklıkları farkına ben yol farkı diyorum, eşittir. Dalga boyunun tam katıysa bu bir katar çizgisidir, unutmayın.
Yol farkı dalga boyunun buçuklu katıysa n-1 bölü 2 lambda diyorum buna. Bu çizgi bir düğüm çizgisidir. Ne zaman? Kaynaklar arasında faz farkı yoksa, yani aynı anda tepe ve aynı anda çukur üretiyorlarsa. Merkez doğrusu dediğim gibi bir katar çizgisi oluşacaktır. Sağda ve solda simetrik katar ve düğüm çizgileri oluşacaktır bu şekilde. Merkez doğrusu üzerinde yol farkı sıfırdır. Örneğin şekildeki noktanın yol farkına bakalım. K1 olan uzaklığına bakalım. Lütfen dikkatli takip edin. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda. Seçilen noktanın K1'e uzaklığı 4 lambda. Seçilen noktanın K2 uzaklığına bakın. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda. 4 lambda eksi 4 lambda 0. Yani yol farkı 0. Şekildeki noktaya bakın. 3 lambda, 3 lambda. Yol farkı 0. Şekildeki noktaya bakın. 2 lambda, 2 lambda. Yol farkı 0. Yani merkez doğrusu üzerinde seçilen noktanın kaynaklara olan uzaklıkları farkı 0 lambda. Peki birinci katara bakalım. İsterseniz şekildeki noktaya bakalım. Dikkatlice takip edin. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda. Buradan K2 uzaklığına bakalım. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda. 4 lambda eksi 3 lambda, lambda kadar. Birinci katar için yol farkı 1 lambda. İsterseniz birinci katardan başka bir nokta bakalım. 3 lambda eksi 2 lambdadan yine 1 lambda fark var. Bu noktaya bakalım. 2 lambda eksi lambdadan yine 1 lambda kadar fark var. Yani birinci katar çizgisi için yol farkı 1 lambda kadar. O halde ikinci katar için yol farkı 2 lambda çıkmalı. Burada bir yerde üçüncü katar olsaydı yol farkı 3 lambda. Diğer tarafta da simetrik. Birinci katar için yol farkı 1 lambda. İkinci katar için yol farkı çizgi üzerindeki bütün noktalar için 2 lambda. Üçüncü katar olsaydı 3 lambda diye devam edecektik. Yani merkez doğrusu için dalga katarı üzerinde bütün noktaların yol farkı 0 lambda. Birinci katar için 1 lambda, ikinci katar için buraya da 1 yazalım. İkinci katar için 2 lambda, üçüncü katar için 3 lambda diye devam edecek eğer burada bir katar çizgisi olsaydı. Peki düğüm için bakalım. Örneğin birinci düğüm üzerinde bir nokta seçin. Şekildeki nokta kaynaklara olan yol farkına bakalım. 1, 2, 3 lambda, 1, 2, 2,5 lambda. 3 lambda eksi 2,5 lambda 0,5 lambda. Yani yol farkı lambda bölü 2. Gördüğümüz gibi en yerine 1 koysak 1 eksi 1 bölü 2 lambda bölü 2 kadar yol farkı oluşacak. Birinci düğüm için en yerine 1 koyduk. Yani yol farkı birinci düğüm için lambda bölü 2. İkinci düğüm için o zaman yol farkı ne çıkacak? 3 lambda bölü 2. Üçüncü düğüm için ne çıkacak? 5 lambda bölü 2. 3 eksi 1 bölü 2 yani 2,5 lambda çıkacak. Gördüğümüz gibi n eksi 1 bölü 2 lambdadır düğüm için yol farkı formülü. Ve diğer tarafta da simetrik. Birinci düğüm için yol farkı lambda bölü 2. İkinci düğüm için 3 lambda bölü 2. Üçüncü düğüm için 5 lambda bölü 2.
Dördüncü düğüm olsaydı 7 lambda bölü 2 diye devam edecekti. O halde bir noktanın kaynaklara olan uzaklıkları farkı dalga boyunun tam katıysa bu bir katar noktasıdır. Ne zaman K1 ve K2 aynı anda tepe ya da aynı anda çukur üretiyorsa seçilen noktanın kaynaklara olan uzaklıkları farkı dalga boyunun tam katıysa katar, dalga boyunun buçuklu katıysa düğüm noktasıdır. Üzerinde uzun uzun konuşacağız. Peki girişim çizgilerinin özellikleri nedir? Gördüğümüz gibi girişim çizgileri merkez doğrusuna göre simetriktir. Kaynaklar üzerinde, kaynakların dışında gözlenmez. Yani kaynakların üzerinde bir düğüm çizgisi varsa burada sonsuz sayıda düğüm çizgisi tanımlayabilirsiniz. Ancak gözümüz bu düğüm çizgilerini göremez. Yani sadece kaynakların arasındadır düğüm çizgileri. Ve çizgi sayısı kaynaklar arası uzaklık ile doğru orantılıdır. Yani kaynakları birbirinden uzaklaştırırsak gördüğümüz gibi diğer çizgiler de içeri gireceği için çizgi sayısı artacaktır. Ve dalgaların dalga boyu ile ters orantılıdır. Dalga boyu arttıkça çizgi sayısı azalacaktır. O halde çizgi sayısı kaynaklar arası uzaklık ile doğru orantılı, dalgaların dalga boyuyla ters orantılıdır. Bu bilgiler önemli. Girişim çizgilerinin özelliklerini tekrar ediyorum o yüzden. Merkez doğrusuna göre simetrik, kaynaklar üzerinde ve kaynakların dışında gözlenmiyor ve çizgi sayısı kaynaklar arası uzaklık ile doğru orantılı, dalga boyu ile ters orantılı. Ve buraya dikkat edelim, K1 ve K2 arasında yani kaynakları birleştiren doğru üzerinde düğüm düğüm katar katar arasındaki uzaklık lambda bölü 2'dir. Yani birinci katarla merkezi katar arasındaki uzaklık lambda bölü 2. Birinci katarla aynı şekilde ikinci katar arasındaki uzaklık lambda bölü 2. Birinci düğümle ikinci düğüm arasındaki uzaklık da gördüğümüz gibi lambda bölü 2. O halde katar düğüm arasındaki mesafe ne kadar olmalı? Lambda bölü 4. Tekrar dikkat etmenizi istiyorum. Her şey simetrik. Kaynaklar aynı anda tepe ya da çukur üretti. Merkez doğrusu katar oldu. O halde sağında ve solunda ilk oluşanlar birinci düğüm, daha sonraki oluşanlar birinci katar ve birinci katar olacaktır. O halde merkez doğrusu katar olduğu için birinci düğüm arasındaki mesafe lambda bölü 4 kadar olmalıdır. Çok karışık görünüyor ancak dünyanın en kolay konusu. Lütfen dikkatlice dinleyin. Dikkatlice dinleyip bolca soru çözdüğünüzde kesinlikle net yapacağınız çok kolay soruların geldiği bir konudur. Hata yapma ihtimaliniz dikkatli olduğunuzda yoktur. Fizikte zor gibi görülen, öğrenmesi zor gibi görülen konulardan hiç korkmayın. İnanılmaz kolay sorular karşınıza çıkıyor. Lütfen bırakmayın ve dersi dinlemeye devam edin. Hemen öğrendiklerimizle ilgili bir soru çözelim. Aynı anda titreşen özdeş noktasal K1 K2 kaynaklarının ürettiği su dalgalarının oluşturduğu girişim desenindeki bazı girişim çizgileri şekildeki gibidir. Görüyoruz.
Kaynakların ürettiği dalgaların dalga boyu lambda olduğuna göre girişim çizgileri üzerinde A ve B noktaları için ifadelerinden hangileri doğrudur? Soruda dalga boyunun ne kadar olduğunu lütfen arayın. Lambda olarak tanımlanmış. 2 lambda diyebilirdi, lambda bölü 2 diyebilirdi. Tamamen beni soru yönetiyor, yani ben soruya uyuyorum. Bakalım, merkez doğrultusu her şey özdeş olduğu için bir katardır. Merkezden itibaren lambda bölü 4 kadar uzaklıkta birinci düğüm çizgisi oluşmuştur. Demek ki merkezden itibaren lambda bölü 2 uzaklıkta da birinci katar çizgisi oluşmuştur. Burası birinci katar. Burada bir yerde birinci düğüm var, çizmiyorum. Demek ki burası ikinci katardır. Çünkü burası lambda bölü 2, burası da lambda bölü 2 kadar. Hatırlayın, merkez doğrultusundan itibaren düğüm katar arasındaki mesafe lambda bölü 4. Merkez doğrultusu sıfırıncı katar çünkü. Katar katar arasındaki mesafe lambda bölü 2, aynı şekilde düğüm düğüm arasındaki mesafe de lambda bölü 2'dir. Tekrar ediyorum, kaynakları birleştiren doğru üzerinde katar katar arasındaki mesafe lambda bölü 2, düğüm düğüm arasındaki mesafe de aynı şekilde lambda bölü 2, ancak katar düğüm arasındaki mesafe lambda bölü 4'tür. Bu nedenle lambda bölü 4 uzaklıkta merkez doğrultusu 0. katar. Demek ki bu uzaklık lambda bölü 4 olduğuna göre üzerinde B'nin olduğu çizgi birinci düğüm çizgisi olmalıdır. Lambda bölü 2 kadar uzaklıkta birinci katar, aynı şekilde lambda bölü 2 kadar uzaklıkta ikinci katar olmalıdır. Birinci düğüm çizgisi sol tarafta nerededir derseniz burada bir yerdedir, çizmiyorum. Lambda bölü 2'nin tam yarısına lambda bölü 4 uzaklıkta merkez doğrultusundan itibaren. O halde sorumuzu çözdük. A noktasına baktık. İkinci katar üzerinde, yani dalga katar üzerinde doğru. Başka ne sorabilirdi? Çift tepe ya da çift çukurdan katardır. Maksimum genliktedir. Ya aydınlık ya da tam karanlıktır. İkinci öncüle baktık. B noktası düğüm çizgisi üzerindedir. Evet, birinci düğüm çizgisi üzerindedir. Tepe ve çukur birbirini söndürdüğü için sönüm noktasıdır ve minimum genliktedir. A noktası bir çift tepe noktası olabilir. Doğru. Dediğim gibi katar üzerindeki noktalar çift tepede olabilir, çift çukurda olabilir. Neticede maksimum genlikte titreşen noktalardır. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3. Üniversite sınavında çıkabilecek direkt bir kazanım sorusudur. Bu konu sorular üzerinden öğrenilir. Lütfen çözdüğüm her soruyu dikkatlice dinleyin. Bir kere de siz çözün. Devam ediyorum. Derinliği sabit bir dalga leğeninde aynı anda, keşke aynı frekansta da deseydi, aynı frekansta çalıştığını mutlaka soruda arayın. Çalışan özdeş iki noktasal dalga kaynağının ürettiği dairesel dalgaların oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Biz yine de yazalım. Frekansları kaynakların birbirine eşittir. FK1 eşittir FK2, genlikleri eşittir, genişlikleri eşittir. Yani tamamen her şeyinin eşit olduğunu düşünerek şekildeki girişim deseninin oluştuğunu düşünüyoruz. Buna göre desende verilen noktaların hangileri düğüm çizgisi üzerindedir? Biz tek tek bakalım ve noktaların özelliklerine de bakalım. Hatırlayın, bir yerde düğüm noktası oluşabilmesi için kaynaklardan gelen dalgalardan birinin tepesinin diğerinin çukuruna denk gelmesi ve genlikleri de birbirine eşitse sönümlenmiş bir noktanın oluşmasıdır. Bu noktanın özelliği neydi? Minimum genlikte titreşiyordu ve yarı karanlıktı. O halde D noktasıyla başlayalım.
D noktası K2 kaynağından tepe, K1 kaynağından çukur aldığı için tepe artı çukur düğüm noktasıdır. Doğru. F'ye bakalım. Her ikisinden çukur aldığı için katar noktasıdır. A'ya baktık. Her ikisinden tepe aldığı için katar noktasıdır. Çift tepeden katar. B noktası her ikisinden çukur aldığı için katar noktasıdır. C noktası K2'den tepe, K1'den çukur aldığı için düğüm noktasıdır. Oldu. C noktası gördüğümüz gibi bir katar noktasıdır. Tepe ve tepe. Ve E noktası çukur ve çukur bir katar noktasıdır. Çift çukurdan katardır. O halde D noktası ve C noktası birer düğüm noktası, geri kalanlar katar noktalarına aittir. Sorabilir. B noktası çift çukurdan katar, A noktası çift tepeden katar, F noktası çift çukurdan katar, E noktası çift çukurdan katar ve Ç noktası çift tepeden katar. Peki noktaların kaçıncı düğüm ya da kaçıncı katar çizgisine ait olduklarını soramazlar mı? Sorabilirler. Lütfen anlattığım bu kısmı dikkatlice dinleyin. D için bakalım. K1 kaynağına olan uzaklığı 1, 1,5 lambda. K2 kaynağına uzaklığı 1, 2, 3, 4 lambda. 4 eksi 1,5, 2,5 lambda yol farkı var. 2,5 lambda dalga boyunun buçuklu katı olduğu için bir düğüm noktası olduğunu görüyoruz. N eksi 1 bölü 2'den neyden yarım çıkarırsak 2,5, 3'ten yarım çıkarırsak demek ki 3. düğüme ait bir noktaymış. Ne yaptım? Kaynaklara olan uzaklıkları farkına baktım. Dikkatlice dinleyin, tekrar ediyorum. D için 1,5 lambda uzaklığı var K1 kaynağına. K2 kaynağına 1, 2, 3, 4 lambda uzaklığı var. Uzaklıkları farkına bakıyoruz. 4 eksi 1,5, 2,5 lambda. Yol farkı n eksi 1 bölü 2 lambda olduğunda bir düğüm noktasıydı. Neyden yarım çıkarırsam 2,5 elde ederim. 3'ten. Demek ki 3. N yerine 3 koyduğumuzda 3'ten yarım çıkardık. 2,5 lambdalık bir yol farkına ulaştık. C noktasına bakalım. C için biraz daha hızlanıyorum. Dikkat edin. 1, 2, 2,5 lambda. 1, 2 lambda. 2 eksi 2,5 0,5 lambda. Neyden yarım çıkarırsam 0,5 eder. 1'den yarım çıkarırsam demek ki C noktası birinci düğüm noktasıymış. A noktasına bakalım. Kaçıncı katar? Dikkatle dinleyin. 1, 2 lambda, 1, 2, 3 lambda. 3 lambda eksi 2 lambda 1 lambda. Katar için formülümüz neydi? Yol farkı eşittir n lambdaydı. Yol farkı dalga boyunun A noktası için bir katı. Dolayısıyla birinci katar noktasıymış A noktası. Tekrar ettim. 1, 2 lambda, 1, 2, 3 lambda. 3 lambda eksi 2 lambda 1 lambda. Dalga boyunun bir katı olduğu için birinci katardır. F'ye bakın. 1, 2, 2,5 lambda, 1, 2, 3, 3,5 lambda. 3,5 lambda eksi 2,5 lambda yine 1 lambda. Demek ki F noktası da birinci katar, çift çukurdan birinci katar noktasıymış. B'ye bakın.
1, 2, 2,5 lambda. 1, 1,5 lambda, 2,5 lambda eksi 1,5 lambda, 1 lambda. Yine dalga boyunun bir katı olduğu için birinci katara aitmiş. Demek ki burada bir hiperbol çizgisi birinci katara ait ve F, A ve B noktalarından geçen bir çizgi tanımlanabilir. E noktasına bakın. 1, 2, 2,5 lambda, 1, 2, 3, 3,5 lambda. 3,5 eksi 2,5 yine 1. Yine birinci katara aitmiş. Bu katarda merkez doğrultusunun sağındadır. Dikkat edin. Ç noktasına bakın. 1 lambda, 1, 2, 3 lambda. Yani 3 lambda eksi 1 lambdadan 2 lambda dalga boyunun 2 katı olduğu için ikinci katara ait bir noktadır diyebiliriz. Bu şekilde bir soru yine karşımıza çıkabilir. Ne yapıyoruz? Noktayı bulun. Nokta kaynakların tepeleri ve çukurlarından birleşmişse bir katar noktasıdır. Noktanın kaynaklara olan uzaklıklarını bulun. Birbirinden çıkarın. Dalga boyunun tam katıysa bu bir katardır. Dalga boyunun buçuklu katıysa bu bir düğümdür diyebilirsiniz. Kaçıncı düğüm olduğunu da n sayısını bularak elde ediyoruz. Zor gibi görünüyor. Gerçekten aşırı kolay, aşırı pratik. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar işlem pratikliğine ulaşırsınız. Devam ediyorum. Derinliği sabit bir dalga leğeninde aynı anda aynı frekansla dediğini varsayın. Sorular çok eksik. Aynı frekansta çalıştırılan özdeş iki noktasal dalga kaynağının ürettiği dalgaların girişim deseni şekildeki gibi. Buna göre girişim deseninde oluşturulan dalga katarı sayısını arttırmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Deneyi şekildeki gibi kurgulayabiliriz. Kaynakların her bakımdan özdeş olduğunu unutmayın. Genlikleri aynı, genişlikleri aynı, dalgalar üretiyorlar, frekansları aynı. Dalgalar mükemmel bir girişim deseni oluşturuyor. Dalgalar aynı fazla çalıştığı için merkez doğrusu merkez katar hatırlayın. Burası 0. katar, burası 1. katar, 2. katar devam edecek. 1. katar, 2. katar ve düğüm noktaları 1. düğüm, 2. düğüm, 3. düğüm. Yine burada birinci düğüm simetrik olduğunu unutmayın. İkinci düğüm, üçüncü düğüm diye devam edecek. Katar çizgileri için yol farkı neydi? N lambda. Düğüm çizgileri için yol farkı neydi? N-1 bölü 2 lambda. Demek ki birinci katar üzerinde seçilen noktaların yol farkı 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda diye devam edecek. Sıfırıncı katar için 0 lambda, zaten sıfırdır yol farkı hatırlayın. Yine burada 1 lambda, 2 lambda diye devam edecek. Peki düğüm için n-1 bölü 2 lambda. Birinci düğüm için 1 eksi 1 bölü 2'den lambda bölü 2 maviyle yazalım. Lambda bölü 2, 3 lambda bölü 2, üçüncü düğüm için 5 lambda bölü 2, dördüncü düğüm olsaydı 7 lambda bölü 2 diye devam edecekti. Soruyla alakası yok, özet geçiyorum, dikkat edin. Yine sağ ve sol simetrik olduğu için lambda bölü 2, 3 lambda bölü 2, 5 lambda bölü 2 diye devam edecek düğüm için yol farkları. Peki merkez doğrusu üzerinde katar katar arasındaki mesafe ne kadardı? Lambda bölü 2. Düğüm düğüm arasındaki mesafe de ne kadardı? Lambda bölü 2. Katar düğüm arasındaki mesafe ne kadardı? Lambda bölü 4. Bunu da unutmayalım. Peki kaynaklar üzerinde katar ve düğüm çizgileri oluşuyordu ancak gözlenmiyordu.
Biz ne istiyoruz? Katar ya da düğüm çizgileri sayısını arttırmak. Neler yapılabilir? Dışarıdakilerin de içeriye girmesini sağlamak için kaynakları birbirinden uzaklaştırabiliriz. O zaman katar ve düğüm çizgileri sayısını arttırmak için kaynaklar arasındaki mesafeye D dedik diyelim örneğin. D mesafesini artırmak gerekir. Peki başka ne yapabiliriz? Katar katar, düğüm düğüm arasındaki mesafe, katar düğüm arasındaki mesafe neye bağlı gördüğümüz gibi dalga boyuna. Dalga boyunu ne kadar küçültürsek, yani çizgileri ne kadar sıklaştırırsak dışarıdaki çizgiler de içeri gireceği için çizgi sayıları artabilir. Kesin değil ancak artabilir. Peki dalga boyu nasıl azalıyor? Azal deyince azalmıyor da hatırlayın. Hangi formül en sevdiğimiz dalga formülü? V eşittir lambda F'ten dalga boyunu azaltmak istiyoruz. Nasıl azalıyor? Tek başına yapıyorsak ya kaynakların frekanslarını aynı anda artıracağız ya da su derinliğini azaltacağız. Yani dalgaların hızını azaltacağız. Dalgaların hızının azalması için de su derinliğinin azalması gerekiyor. Demek ki sorumuzu çözdük. Bakalım kaynaklar arasındaki uzaklığı arttırmak oldu. Leğene bir miktar su ilave etmek. Bu derinliği artırır, hızı artırır. Hız artarsa dalga boyu artar. Çizgiler birbirinden uzaklaşır. Olmadı. Kaynakların frekansını arttırmak, gördüğümüz gibi frekans arttı, dalga boyu azaldı. Dalga boyu azaldığı için çizgi sayısı arttı. Kesin değil ancak artabilir. Doğru. 1 ve 3 cevabımız gerçekten güzel. Sınavda çıkabilecek bir soruydu. Doğru cevabımız 1 ve 3. Devam ediyorum. Derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş K1, K2 noktasal dalga kaynakları ile üretilen dalgalar birbiri içerisinden geçerken leğenin altındaki perdede girişim çizgileri oluşmadığı görünüyor. Yani bir girişim deseni oluşmamış. Buna göre girişim deseninin oluşması için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Soruyu şekildeki gibi kurguladım. İki tane dalga kaynağım var. K1 ve K2. Merkezi katar şekildeki gibi, birinci düğüm ve birinci düğümler şekildeki gibi ise bu düğümleri biz gözlemleyemeyiz. Yani dalga leğeninin altında bir girişim deseni gözlenmez. Gözlenmesi için en azından birinci düğümlerin kaynakların içerisinde olması gerekir. Kaynakları birleştiren çizgi üzerinde düğüm katar arasındaki mesafenin lambda bölü 4 olduğunu hatırlayın. Eğer kaynaklar arasındaki uzaklığa d dersek d eşittir lambda bölü 2 kadarsa girişim deseni gözlenmez. D'nin en azından lambda bölü 2 değerinden büyük olması gerekir ki bir girişim deseni gözlensin. O halde girişim deseni gözlenmiyorsa ne yapalım? Ya kaynakları birbirinden uzaklaştıralım, yani D'yi artıralım ya da dalga boyunu azaltalım ki en azından düğümler içeri girsin ve bir girişim deseni gözlensin. Dalga boyu nasıl azalıyor? Azal deyince azalmıyordu. Ne yapalım? V eşittir lambda F'ten dalga boyunu azaltmak istiyoruz. Ya dalga kaynaklarının frekanslarını artıralım ya da hızı azaltalım. Hız nasıl azalıyordu? Su derinliği azalarak. O halde kaynaklar arası uzaklığı azaltmak baktık. Hayır. Kaynakların frekansını azaltmak, hayır. Leğenden bir miktar su almak, yani derinliği azaltmak oldu. Doğru cevabımız C seçeneği, yalnız 3. Yine güzel bir soruydu. Başka karşımıza ne çıkabilir? Girişim için gerek ve yeter şart şekildeki durumdur. Yani D büyüktür lambda bölü 2 için kaynaklar arasında bir girişim deseni gözlenir.
Dalga mekaniği, su dalgalarında girişim konusu, ışığın dalga modelini ve ışık dalgalarını anlamak için oldukça önemlidir. Üniversite sınavında çıkabilir. Bu nedenle bolca soru çözünüz. Soru çözmek için Milli Eğitim Bakanlığı kaynakları, çıkmış sorular kaynakları ve sizler için hazırladığımız Zafer Yayınlarından çıkan AYT Fizik Soru Bankası'nı öneriyorum. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyebilirsiniz. Yine de üzerine konuşmak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.